Merhaba arkadaşlar, Aziz Oyunda'nın yeni bölümüne, Aziz Oyunda diyorum, e, oyun sırasının yeni bölümüne hoş geldiniz. Hemen Counter'ı başlayalım. E, en son nerede kalmıştık? Havana'yı oynadım arkadaşlar, biraz canım sıkıldı, kusura bakmayın. Ama bölüm güzeldi yani, Havana idare eder. Her video başında bu ceketi giyiyorum, farkında mısınız? Ah, bana bir değişiklik olsun. Ah. Hemen başlayalım. Ok. Hmm, diğerinden olmuşum ben, terörist olmuşum. Şimdi counter olacağım aynı. Sasa gel abi. Sasa gel. Sasa gel. Sasa gel. Salla gel. Salla gel. Mermiyi dolduralım. En son takviye gelmiştik mermisiz. Bir dakika, hadi hadi. Kapı açılıyor mu? Açılıyormuş. Açıl açıl açıl. Çök çök çök. Bir dakika. Oğlum bana şekil yapma. Şekil yapma dedim, yapma de. Neyse boş verin arkadaşlar ya, şimdi bunlarla ilgili Minecraft. Minecraft. Arkadaşlar bu arada Minecraft'la ilgili bir şey, müzik yapmayı düşünüyorum. Lan mermi gelsin lan. Heh, müzik yapmayı aynen. Ee, onu yapacağım. YouTube'da paylaşacağım. Bakalım kaç milyon izlenme gelecek. Ay anam. Gelme. Kaç kaç. Orospular geliyor hala. Bak kaç kaç kaç. Oh. Go. Of. Oo, ben de bunu bizim adamdan sandıydım ha. Şöyle çatışın hiç durmadan. Lan sanki. Oh. Ne hayırdır, artistleniyor muydun? Ananı. Ödüm patladı geri zekalı. Bak bak nereye kaçıyorsun lan? Ana. Gel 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 orospu. Ha, beğenmişim. Ses duyunca başka biri geliyor sandım arkadaşlar. Ve galiba bizden tek ben kaldım he. Galiba tek ben kaldım bizden. Allahu Ekber diyeyim, başka da şey demeyeceğim. Mermimiz azaldı ya gene. Silah da alsaydım keşke ya. üç bin liramız da varmış zaten.
Ya şu anda acayip sıçtım ha. Şuna hiç bok olmuyor. De hadi. De haydi. Nerede kaldılar? İsot da geldi de. Duydum pezevenk sesi. Heh, tamam tamam. Oğlum Allah'tan da. Oha oradayım zaten. Veren beni tuzağa düşürecekmiş pezevenk. Sen mi alsam sen mi alsam sen alayım. Hmm. Ama sen de çok mermi götürüyorsun be kardeşim ya. Allah kaç. Heh. Elinde daramalı var, bıçakla gelen adamlardan korkuyorsun. Geliyor geliyor. Heh, go go go. Hı, ben de darıyorum. Gel gel gel. Çek çek çek. Çek çek çek. Oh. Yeme ya. Etme yapma. Yazıktır, günahtır. Oh, öldürdüm pezevenk, bak burada saklanıyor. Tabii. Kapat kapıyı, kapat kapat kapat. Hı. Sesler geliyor. O o o. O Allah. Hı. Şerefsiz bizi fena sıkıştırdı. Çıksana. Abi takviye eleyeceğiz ya. Bu çok kötü bir şey oldu la. Hiç espri de yapacak halim yok şu anda, acayip tırsıyorum, bir soğukluk, üşeklik geldi bana ha. Counter'dan bile tırsan adam. Niye, nasıl korku oyunu çeksin bir. Oo bu oğlum bu. Vallahi. Şimdi küfür edebilirim arkadaşlar, kusura bakmayın. Bayağı bir şey oldum çünkü. Ee, bakalım lan. Daha bir bir anasını satayım. On players, on players. Nerede lan bu? Allah'ım yarabbim sen bana yardım et ya Resulallah ya Resulallah. Ay ana. İçeride sandım orospuyu.
Oğlum bayağı bir üşüdüm ben la, ceketi çıkarayım da aynı yerden dönüp dolaşıyorum ya. Atlasam mı? Atla lan atla. Atlanmıyor da dışarıdalar mı ki lan acaba? Çağırmıyor. Allah belanı, nerede düştü o geri zekalı? Sesi yakındaydı. Duydunuz mu sesini ya? Aha. İt buradaymış, şuradan şuraya atlamış. Ha. Senin ben şimdi hemen sülale. Pezevenk bir de buraya pusuya atmış. Aha gördüm gördüm. Ay, tamam tamam. Gördüm namussuzu. Ah ah. Ah, ay ana. Heh, gel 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 gel. Oh, ah. Geri zekalı böyle takliye gelirsin işte. Uf. Yavaş ol adamım. Şöyle. Heh, tamam. Hop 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 hop. Bang. Ulan o kadar çok sıktım ki. Ee. Oh, bizimkiler gelince bir havaya girdim ben ha. Allah ha, mermi sınırlı. Öyle dara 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 mermiyi de sınırlı şey yap. İyi kullanmalıyım mermiyi. Aman! Oh. Oh. Ah. Ya, neyse arkadaşlar. Şimdi oyun sırasından bu kadar acayip korktum, biliyorum ben de çok şey diyeyim. Ee, oyun sırasından bu kadar biliyorsunuz. Kanalın adını değiştirdim. Ee, hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.